Bu parçada söz edilen dokuz yüz doksan beş kilometre adlı eserle ilgili hangisi söylenemez diyor. Kentlerin özgün özellikleri, özgün kendine has, kimseye benzemeyen orijinal anlamına gelir. Kentlerin özgün özelliklerini hafızasını koruyan mekanlar öne çıkarılarak okura kentin dokusu hissettirilmiştir. Değerli öğrencilerim, kentin özgün özelliğini işlediğini kesinlikle söylüyor. Diyor ki bakın burada mekanların anlatımına özel bir önem vermiş. Kentlerdeki oraya özgü kalıpları, yani özgün kalıpları kesinlikle işlemiş ve bunları okurun önüne koymuş arkadaşlar. Okurun gözünde canlandırmaya çalışmış, yani okura hissettirmiş mekanın önemini. Onun için A şıkkına ulaşabiliriz. Okur çeşitli mekanlar aracılığıyla detaylı bir yolculuğa çıkarılarak bu mekanların tasvirine önem verilmiştir diyor. Bakın burada birçok şey söylüyor. Mekanların anlatımına özel bir önem verilmiş. Yani tasvire önem verildiğini söylüyor. Mekanların anlatımı dediği mekanları tasvir etmekten, gördüğünü anlatmaktan bahsediyor. Aynı zamanda sokakla, bahçeyle, otogarla, hamamla, kahveyle, kitapçıyla, camiyle buluşturmuş okuru. Yani okuru çeşitli mekanlarla buluşturduğunu buradan söyleyebiliriz. Çeşitli mekanların etkili biçimde anlatılması okurun bu mekanları zihinsel olarak canlandırmasına olanak sağlamıştır diyor. Buna da ulaşabiliriz arkadaşlar. Bakın okuru bu, buralarla buluşturuyor. Tabii nasıl buluşturuyor? Okur orayla nasıl buluşuyor? Kitabı okuyor sadece. Yani dokuz yüz doksan beş kilometre adlı kitabı okuyor ama gidiyor o mekanlarla ne yapıyor? Buluşuyor. Yani zihninde canlanıyor. Yine ilerleyen kısımlarda ince dokunuşlarla bu hafızayı okurun hafızayı okurun gözü önüne seriyor. Yine zihinsel olarak gözünün önünde canlandırdığını yakalayabilirdik. Mekan anlatımı okura bu mekanların kent kimliğindeki yeri ve anlamı hissettirecek nitelikte yapılmıştır diyor. Zaten baştan aşağı bunu anlatıyor. <clears throat> Ne yapıyordu arkadaşlar? Burada oradaki gibi gözümüzde görmek istediğimiz görüntülerinin tanıklığını yaptırıyor Mungan ve inanabilmemiz için de dokuz yüz doksan beş kilometre süren bir yolculuğa çıkarıyor okuru. Yani okurun o şehirleri görmesini istiyor. Daha sonra o şehirleri görüyor arkadaşlar ve onları ne yapıyor? Okurla buluşturuyor. Yani okuru hafızasında canlandırıyor. Bunu anlatmaya çalışıyor. Yani okur bunu hissediyor. Bu mekanları hissediyor. O mekanlarla buluşuyor. O mekan, o mekanları okurun gözünün önüne sunuyor. Yine buna da ulaşabiliriz. Kentlerin özgün kimliğini oluşturan mekanların okurun kente bakış açısını değiştirdiği tezi ispatlanmaya çalışmıştır. Bakın okurun bakış açısının değiştiğine dair bir unsur yok. Yani Murat, Murathan Mungan buradaki okuru alıyor, tüm dokuz yüz doksan beş kilometrelik mesafede mekanlarla tanıştırıyor. Onları okurun gözünün önüne sunuyor. Ama okurun bakış açısını değiştirmeye çalıştığına dair, ispatlamaya çalıştığına dair bir bilgi yok arkadaşlar. Onun için cevabımız E şıkkı olacak.
Aşağıdakilerden hangisi bu parçada geçen mekanlar kentlerin hafızasıdır sözüyle ilişkilidir? Değerli öğrencilerim, bir mekan kentin hafızasıdır. Ne demek bu? Mesela bundan üç yüz yıl önce yapılmış bir yapı oraya şu an bakan bir insanı ta o zamana götürebilir. O zamanın yaşam şartlarına, o zamanın mimari şartlarına, o dönemin sanatsal özelliklerine götürebilir. Onun için mekanlara bakarak kentlerin geçmişini, geçmişte neler yaşadığını, nasıl bir tasarrufla yaşadığını biz rahatlıkla anlayabiliriz. Onu nerede söylüyordu? Onu şurada söylüyordu. Bakın diyor ki, hemen şuradan alayım. Mekanların anlatımına özen bir önem vermiş Mungan. Sokakla, bahçeyle, otogarla, hamamla, kahveyle, kitapçıyla, camiyle okuru buluşturuyor. Mekanlarda kentlerin hafızasıdır. Yani mekanlar insanların, kentlerin geçmişte ne yaşadığına dönelik, yönelik bize bilgiler sunar diyor arkadaşlar. Hemen bakalım sorumuz ne diyordu bize? Diyor ki hangisi mekanlar kentlerin hafızasıdır sözüyle ilişkilendirilebilir diyor. Edirne'ye gelelim. Kanuni'nin sadrazamı tarafından Tekirdağ'da yaptırılan Rüstem Paşa Camisi bizi adeta o günlere geri götürdü. Bakın ta kaçıncı yüzyıldan bahsediyor? on altıncı yüzyıl camisidir muhtemelen bu. O camiye bugün baktığımız zaman biz on altıncı yüzyıla gidiyoruz. Demek ki kentler, kentlerin hafızası nerede var arkadaşlar? Mekanlarda var. Buradaki camiye baktığımız zaman ta eski günlere gidiyoruz. Onun için bu olur. Denizli'de yıkılan evlerin kentsel dönüşüm çalışmaları çerçevesinde yeniden yapılma çalışmalarında babam görev alıyor. Burada geçmişe götürmüyor. Geçmişteki bir şeyleri bize hatırlatmıyor. Bugün hizmete açılan ve kasabanın ilk iki yakasını birbirine bağlayan, bakın bugün hizmete açılan bir şeyden bahsediyor. Yani yine geçmişe götüremez. Bakan İzmir'de yapımına başlanan, bakın yine daha yeni yapımına başlanan bir şeyden bahsediyor. Yani hafıza yok. Hafıza geçmişte bir şey olacak ki oraya götürsün bizi. Köyün ihtiyacını karşılamak üzere inşa edilen yedi ders ilkokul bu dönemin başında eğitime başladı. Daha yeni olan bir şeyden bahsediyor. Oysa kentin hafızası olabilmesi için şu an ona baktığınız zaman yüzyıllar öncesine gidebiliyor olmanız gerekiyor. Onun için cevabımız E şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi deniz anası nüfusundaki artışın nedenlerinden biri değildir? Değerli öğrencilerim şuradan alıyor. Deniz anası sayısında büyük bir artış gözlenmekte. Bakın A şıkkında diyor ki küresel ısınmanın deniz suyu üzerindeki etkisi. Bu artışın nedenlerini araştıran bilim insanları iklim değişikliğinin deniz suyu sıcaklığını artırması. Bakın demek ki deniz anası sayısının artmasının nedenlerinden biri iklim değişikliğinin deniz suyu sıcaklığını artırması. Yani deniz suyu üzerindeki etki diyebiliriz küresel ısınmanın. Planktonla beslenen balıkların sayısında azalma. Değerli öğrencilerim onu şurada söylüyordu. Hemen şuradan alıyorum. Diyor ki ötrofikasyon deniz suyundaki plankton sayısının da artmasına yol açtı.
Planktonlar aynı zamanda deniz analarının besinidir. Yani planktonlar, deniz analar planktonları yiyerek besleniyor. Aşırı avlanma deniz analarıyla beslenen ve deniz analarıyla aynı besini tüketen balıkların sayısını azalmış. Yani balıklar da planktonlarla besleniyor, deniz anaları da planktonla besleniyor ama aşırı avlanma sonucunda balıkların sayısı azalıyor. Bunun sonunda da denge deniz anaları lehine bozulunca bu canlıların sayısı artıyor. Yani deniz analarının deniz analarını yiyen balıkların sayısı azalınca doğal olarak deniz anasının sayısı artıyor arkadaşlar. Fosfor ve azotun artışıyla denizlerde oluşan kirlilik. Bakın şurada söylüyor. Fosfor ve azot gibi besleyici elementlerin fazlalığından kaynaklanan kirlilik de yine deniz analarının sayısını artırmış diyebiliriz. Kimi bölgelerde deniz anası av yasağının ihlal edilmesi. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Burada deniz analarını avlamadıklarına dair bir şey yok. Bir de av yasağını ihlal etseler deniz anasının sayısı artmaz, azalır arkadaşlar. Çünkü av yasağını ihlal edip deniz anasını ne yapacaklar? Avlayacaklar. Ama burada yasağı ihlal etmişler. Yani bu deniz anası sayısını azaltması gereken bir şey normalde. Ama yine de böyle bir bilgi yok. Evet, aşırı avlanma var ama aşırı avlanma da deniz anasına doğru değil, balıklara yönelik bir avlanma var. Balıkları avladıkları için de deniz analarının sayısı artıyor. Ama deniz anası av yasağının ihmal, ihlal edildiğine dair bir unsur yok arkadaşlar. Biyolojik istila sonucu deniz analarının yer değiştirmesi, o da şurada var. Biyolojik istila, yani gemilerin balast sularıyla bir bölgeden başka bir bölgeye taşınan deniz analarının geldikleri yeni bölgede doğal düşmanların olmaması. Yani ne yapıyor arkadaşlar? Deniz anaları bir yerden kalkıyor, başka yere gidiyorlar. O gittikleri yerde de düşmanları yok. O zaman ne yapıyor? Doğal olarak sayıları artıyor arkadaşlar. Ve onu da söylüyor zaten. Bu canlıların baskın hale gelmesini ve ekosisteme büyük zarar vermesine neden olduğunu söylüyor. Yine bu da vardı arkadaşlar. Bu parçadan deniz anaları ile ilgili hangisi çıkarılabilir? Değerli öğrencilerim, gayet basit, çok iyi bildiğimiz, insani olarak bildiğimiz ama insani davranmadığımız bir durumun sonucunda aslında bunlar artıyor. Bakın diyor ki hemen şuradan bakalım. Son yıllarda sayılarında gözlemlenen artışın nedenlerinden biri de insan faktörüdür. Tabii ki insan faktörü. Bakın burada birçok yerde bunu söylüyor. Ne diyor mesela? Aşırı avlanma var. Peki aşırı avlanmayı kim yapar? İnsan yapar. Aşırı avlandığımız için balıkların sayısı azalıyor. Balıkların sayısı azaldığı için deniz analarının sayısı çoğalıyor diyebiliriz. Yine kirlilik arkadaşlar, bunun nedenlerinden biri yine insanla alakalı olabilir. Yine küresel iklim değişikliği arkadaşlar yine insanlarla alakalı. Demek ki arkadaşlar biz şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İnsan faktörü deniz analarının sayısının artmasında çok büyük etkenlerden bir tanesi. A neden olamaz? Deniz kirliliğindeki artışla bir bölgeden başka bir bölgeye taşınabilen canlılardır.
Bununla ilgili bilgi yok arkadaşlar. Yani kirlilik arttığı için bir yerden başka bir yere taşındığını söylemiyor. Burada gemilerin balast sistemi sayesinde, bakın şurada gemilerin balast sularıyla bir bölgeden başka bölgeye göçtüklerini söylüyorlar. Yani kirlilikle alakalı bir durum yoktu arkadaşlar. Karadeniz'e gelen taraklı deniz anaları bu civardaki diğer canlıları da diğer denizleri de tehdit ediyor. Bakın burada en sonda hemen bakalım buraya. Bu duruma en iyi örnek Karadeniz'e Atlantik'ten gelen taraklı deniz anası. Bakın Karadeniz'e gelen taraklı deniz anası olduğunu söylüyor. Ama bunların diğer denizleri tehdit ettiğine dair bir bilgi yukarıda geçmiyordu. Dayanıklı yapıları sayesinde denizlerdeki canlı dengesi kendi lehlerine bozulmuştur. Yani burada öyle bir bilgi de yok. Yani dayanıklı yapıları olduğu için değil de işte iklim değişikliği ya da insanların aşırı avlanması gibi nedenlerle sayıları çoğalıyor. Onun için bu da olamaz. Deniz analarının temel besini olan planktonların artışı ekolojik dengeyi bozmaktadır. Değerli öğrencim, planktonların artışı ekolojik dengeyi bozmuyor. Bu planktonları yiyecek olan balıkların azalması ekolojik dengeyi bozuyor. Çünkü o balıklar olmadığı zaman deniz anaları artıyor arkadaşlar. Yani deniz anasının artması ve balıkların azalması ekolojik dengeyi bozuyor. Yoksa planktonların artışı değil. Onun için bu da yanlıştır. Cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Bu parçada panik atak tedavisinin gecikmesi hangi nedene dayandırılmıştır diyor. Değerli öğrencilerim, cevabı şurada direkt veriyor. Panik atak tedavisindeki en büyük sorun hastanın fiziksel bir rahatsızlığı olduğunu zannetmesi ve bu nedenle yanlış birimlerde çözüm aramaya çalışmasıdır. Yani adam panik atak geçiriyor ama zannediyor ki fiziksel bir sorunu var. Kolu ağrıyor, beli ağrıyor, midesi ağrıyor, bacağı ağrıyor zannediyor ve gidiyor ortopediye, sallıyorum. Yani dahiliye gidiyor ya da başka bir yere gidiyor. Yani kendi alanına yönelmiyor diyor. Yapılan araştırmalar panik atak hastalarının yüzde yetmişinin hastalığının ne olduğunu bulmak için en az on defa doktora gittiğini söylüyor. Yani bu adamlar panik atağın nedenini bulamıyor. Asıl problem bu arkadaşlar. Doktorların hastanın durumuna tanı koyması da bu durumu oldukça zaman aldığını söylüyor. Yani panik atağın tanısının konulmasının nedeninin belirlenmesinin çok zor olduğunu söylüyor. Bakın onun için burada cevabımız Ceyhan olacak. Tanıyı zorlaştıran etkenlerin bulmasıyla alakalı bir sıkıntı var. Onun için de tedavi ne yapıyor? Gecikiyor. Hastanın içine kapalı davranması. Hayır, böyle bir bilgi yok arkadaşlar. Evet, şurada içine kapanıyor panik atak yaşayan insanlar ama gecikmesinin nedeni bu değil arkadaşlar. Sebebinin bulunamaması. Hastalıkla yüzleşmekten korkulmuyor. Korkulsaydı zaten doktora gitmezlerdi. Yaygın olarak görülmeye başlanmasına, yaygın olarak görüldüğü için, yani çok fazla insanda olduğu için tedavi gecikmiyor arkadaşlar. Gecikmesinin nedeni tanıyı koyamamaları. Doktorların bu hastalığı yok sayması. Hayır, yok saymıyorlar, tanı koyamıyorlar arkadaşlar. Onun için cevabımız C şıkkı olacak.
Bu parçada panik atakla ilgili hangisine değinilmemiştir? A şıkkında dış dünya ile iletişim kurmayı zorlaştırdığına, dünyaya, dış dünya ile iletişim kurmasını zorlaştırdığını şuradan anlayabiliriz. İçine kapanma olarak tanımlanır. Yani siz panik atak yaşadığınız zaman içinize kapanırsınız. İçinize kapanırsanız da dış dünya ile bağlantı kurmazsınız, iletişim kurmazsınız. Yoğunluğunun yaşam koşullarıyla ilgili olduğuna, bunu da çok net bir şekilde söylüyordu arkadaşlar. Diyor ki görülen yoğun korku, kaygı, yoğun endişe karışımı bir nöbettir. Günümüzün değişken yaşam koşullarında yaşam kaygılarının artması, maddi ve manevi kargaşa ile belirsizlik durumunun yarattığı hiçlik duygusunun çoğalmasıyla paralellik gösteriyor panik, panik atak. Yani çevrede yaşanan şeylerle paralellik gösteriyor. Eğer siz ne kadar çok kaygınız artıyorsa panik atağınız da o kadar yoğun halde yaşanıyor. Çünkü ona paralellik gösteriyor. Ya da ne kadar hiçlik duygusu yaşıyorsanız panik atağınız da o kadar yoğun olarak yaşanıyor diyebiliriz. Onun için Bursa'ya da ulaşabiliriz. Dünya genelinde yaygın olduğunu, yani sadece bir ülkede değil dünyanın birçok yerinde yaygın olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bakalım buna da ulaşabilecek miyiz? Tüm dünyada toplum sağlığını tehdit eder, boy, tehdit eder boyuta gelmiş. Bakın tüm dünyada tehdit eder boyuta gelmiş. Onun için dünyaya yayıldığını söyleyebiliriz. Erken yaşlardaki travmalarla birlikte başladığına böyle hiçbir bilgi yoktu arkadaşlar. Yani şöyle demiyor. Mesela çocukken annesini kaybetmiş bir çocukta daha çok olur demiyor. Yani çocukluk dönemindeki erken yaşlardaki travmalarla bağlantı kuracak hiçbir cümle yoktu. Edirne'de tasa, kaygı, panik birleşimi bir kriz olduğuna, buna da çok rahat bir şekilde ulaşabiliriz arkadaşlar. Bakın şurada diyor ki fiziksel hastalıklarda görülen yoğun kar, ka-, korku, kaygı, endişe gibi durumlar yaşanıyor. Zaten adı üzerinde panik atak arkadaşlar. Paniğin de içinde olduğu zaten belli olan unsurlardan birisidir. Onun için bu da vardı ama erken yaşlardaki durumlarla alakalı bir ifade yoktu arkadaşlar. Bu parçaya göre eski nesil motorlara yapılacak yatırımlardaki daralmanın sebebi nedir? Değerli öğrencilerim şurada söylüyor bize. Diyor ki bu tarihe kadar eski nesil motorlara yapılan yatırımı yüzde sekiz oranın yüzde seksen oranında daraltmayı hedefliyor. Bakın eski motorlarla alakalı bilgi burada geçiyor. Biz buraya odaklanacağız. Tabii ki öncesine bakacağız. Neden azaltmışlar? Neden yüzde seksen kesmeyi düşünüyorlar? iki bin yirmi beşte elektrikli veya hibrit otomobillerin satış oranının yüzde elliyi bulacağını tahmin eden firma yetkilileri, bakın firma yetkilileri diyor ki iki bin yirmi beşte elektrikli ve hibrit otomobillerin satışı yüzde elliyi bulacak.
Firma yetkilileri bu tarihe kadar eski nesil motorlarla yapılan yatırımı yüzde seksen azaltacak. Neden azaltıyor eski motorlara yapılan yatırımı? Çünkü yüzde elli oranında artık elektrikli ve hibrit otomobil satışı yapılacak. Nedeni bu. Öncesinde ne söylerse söylesin beni ilgilendirmez. Çünkü burada neden sonuç ilişkisini kurmuş arkadaşlar. Onun için cevabımız Denizli olacak. Elektrikli ve hibrit otomobil satışlarında artışın öngörülmesi. Bakın elektrik ve hibrit otomobillerin satışının yüzde elli oranacağını, oranına ulaşacağını tahmin ediyorlar ve eski motorları ne yapıyorlar? Azaltıyorlar. Onun için cevabımız Denizli. Eski nesil motor üretiminde çalışanların yaş ortalamasının artması, böyle bir bilgi yok. Yani insanlar yaşlandığı için değil. Evet, şurada insanları işten çıkaracaklarını söylüyorlardı ama bu arkadaşlar yaşlandıkları için değil, artık ihtiyacın az olduğu için. Eski nesil motorların pil fabrikalarına yapılacak yatırıma ket vurması, yine böyle bir neden de yoktu arkadaşlar. Yani engellediğini söylemiyor. Evet, pil fabrikası açacaklar ama eski nesil motorlar onları engelliyor falan demiyor. Eski nesil motorları tamir edecek personele ulaşmada güçlük çekmesi. Hayır, personele ulaşmakta zorluk çekmiyorlar, hatta çıkarıyorlar işçileri arkadaşlar. Elektrik ya da hibrit, hibrit otomobillerine olan eğilimin azalması. Bunlara eğilim azalmıyor, aksine artıyor arkadaşlar. Onun için cevabımız Denizli olacak. Bu parçadan hareketle hangisi söylenemez? A şıkkında yeni nesil otomobillerin üretimi diğer otomobillerden daha az maliyetlidir. Değerli öğrencilerim, maliyetlerine alak ilgili, maliyetle ilgili bir karşılaştırma yoktu. Sadece burada şunu söylüyor. Diyor ki elektrikli otomobillerin daha az mekanik parça içermesi nedeniyle fabrikalarda çalışanların bir kısmı emekliye ayrılacak ya da işten çıkarılacak diyor. Ama mekanik aracın olup olmaması onun pahalılığıyla, zorluğuyla ya da güçlü zayıflığıyla alakalı bir durum değil arkadaşlar. Yani düşünün ki eski nesil arabalarda mı daha çok maliyet vardı, yeni nesil arabalarda mı? Tabii ki yeni nesil arabalar daha maliyetli. Çünkü içerisinde bir sürü yazılım var, yazılımları çok pahalı ama eski nesil arabalar daha çok neyle alakalı? Mekanik yapıyla alakalı. Onun için şunu kesinlikle söyleyemeyiz. Yeni nesil otomobillerin üretimi daha az maliyetlidir ifadesine ulaşamayız. Zaten bu metinde de böyle bir şeyden bahsetmiyordu. Yeni nesil otomobiller iş gücüyle ilgili değişikliklere sebep olacaktır. Kesinlikle öyle. Bakın burada diyor ki arkadaşlar bir kısmını emekliye ayıracak ya da işten çıkaracak. O zaman iş gücüyle alakalı değişiklikler olacak. Çünkü daha az iş gücüne ihtiyaçları var. Bazı firmalar sadece yeni nesil otomobiller üretmeyi amaçlamaktadır. Bakın onu da şurada söylüyor. Diyor ki bu firmalardan biri iki bin otuzdan itibaren ürettiği bütün yeni otomobillerin elektrikli olacağını düşünüyor. Yani diyor ki iki bin otuzdan sonra ben elektrikli dışında hiçbir şey üretmeyeceğim. Tek bir şey üreteceğim diyor.
O zaman biz kesinlikle buna da ulaşabiliriz. Eski nesil motor sahası ile ilgili daralma olacak. Kesinlikle daralma olabileceğini söyleyebiliriz. Çünkü yüzde seksen oranında eski motorlara yapılan yatırımı azaltacaklar. E sen yüzde seksen oranında yatırımı azaltırsan o zaman eski motor sahası da ne yapmış olur? Daralmış diyebiliriz. Yeni nesil otomobillere olan ilgi zamanla artacak. Bu ilginin artacağını şuradan anlayabiliriz. Diyor ki iki bin yirmi beşte elektrikli ve hibrit otomobillerin satışı yüzde elliyi bulacak. Yani şu an yüzde elli değil ama iki bin yirmi beşte yüzde elliyi bulacak diyor. Yani gelecekte bunlara talebin daha çok olacağını söylüyor arkadaşlar. Onun için Edirne'ye de ulaşabiliriz.